Adam öldürüldü.
Ne?
Evet, tam olayı şu an çözemedim ama işin ilginç tarafı şu. Katil mağazadan sadece robot bir vitrin mankeni çalmış. Başka hiçbir şey dokunmamış.
Robot bir vitrin mankeni mi? Robot.
Evet, evet robot. Ama vitrin mankeni olarak kullanılıyor.
Allah Allah. İnsanlar ne yapacaklarını şaşırdılar. Neler oluyor böyle? Ya nasıl bir dünya oldu bu? Yemeğinle oynama. Yemekle oynanmaz.
Ortalığın kusuruna bakmayın lütfen. İnsanın çocuğu olunca malum. Dikkat et yavrum.
Fazla vaktinizi almayacağız Sevinç Hanım. Birkaç soru sormamız gerekiyor.
Siz oturun şöyle, ben Tufan'ın meyvesini hazırlayıp geleyim. Meyve vaktini aksatmamamız gerekiyor. Sen de uslu uslu beni bekle, tamam mı? Bak Ahmet abi polis. Yaramazlık yaparsan çok kızar sonra, değil mi Ahmet abisi?
Çocuğu polisle korkutmayalım lütfen annesi. Polis çocukların dostudur, arkadaşıdır. Nerede bakalım senin topun? He? Nerede bakalım senin topun? Başkomiserim, çocuğun topuna bak. Nasıl bir top almışlar.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Canı sıkıldı galiba.
Gel bebeğim. Bak anne sana neler hazırlamış. Gel otur bakayım. Neredeymiş benim oğluşumun şekerleri? Buradaymış. Al bakalım. Sizi dinliyorum İzzet Bey.
Hanımefendi, bu fotoğraftaki robot mankeni hatırladınız mı?
Bu mankeni satın almak istemişsiniz ama dekor olduğu için satmamışlar.
Tufan onu çok istemişti ama satmadılar. Çıldırtma anneyi!
Ah, hanımefendi, o robot mankenlerden bir tanesi dün gece mağazadan çalındı ve mağaza sahibi öldürüldü.
Sevinç Hanım, dün gece neredeydiniz?
Biz iki gündür Samsun'daydık. Amcam vefat etti de. Daha bu sabah döndük İstanbul'a. İsterseniz uçak biletlerini getirebilirim.
Bir bağlantısı olabilir diye düşündüm başkomiserim.
Çok güzel düşünmüşsün Ahmet.
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini.
Tamam. Bak.
Kımıldama.
Sakin ol bak. Şşt. Bak ne istersen alabilirsin.
Bütün altınları istiyorum. Çabuk. Kımıldama. Hadi. Hadi.
Hadi. Ha. Şuradaki pırlantaları da istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Hepsini.
Tamam. Her şeyi alabilirsin. Sakin ol.
Çabuk ol.
Sakın çılgınca bir şey yapma. Sakin ol.
Hepsini. Hadi.
Pırlantaların burada olduğunu nereden biliyordun?
Hepsini istiyorum hadi.
Ertan?
Kı kımılda hadi.
Ertan sensin. Tanıdım seni Ertan. Ertan bak. Sakin ol.
Of, sıkıldım zaten ya. Nefes alamıyorum.
Ertan kimseye bir şey söylemem. Bak. Yemin ederim Ertan. Bak kimseye bir şey söylemem. İstediğini alabilirsin. Yemin ederim bak Ertan kimseye bir şey söylemem. Bak her şeyi al. Tamam. Ertan. Al. Her şeyi alabilirsin.
Ha!
Nasıl? Çiçekler çok güzel oldu değil mi? Sen de beğendin mi?
Evet evet, çok güzel oldular. Belgin de çiçekleri çok severdi.
Örtüyü istersen kaldırabiliriz. Ama bana sorarsan bu eve bir böyle sıcak bir hava verdi. Ha, ne dersin? İstersen arkadaşlarına danış, ondan sonra karar veririz.
Benim senden başka arkadaşım yok ki Nermin.
Tabii ki var.
Ben geldim.
Hoş geldin güzel kızım.
Ah merhaba Nermin Hanım.
<laughs> Merhaba.
Ay Galip kusura bakma ben biraz geciktim ama.
Aa, önemli değil.
Çok güzelsin Hülya. Kazağını da çok beğendim.
Öyle mi? Yani teşekkür ederim. Yalnız ben de senin atkına bayıldım. Yeni mi?
Aa, Nermin'in hediyesi ve elleriyle ördü.
E hep dışarıdasın. Gözetleme yaparken seni sıcak tutar. Gözetleme atkısı.
Gözetleme atkısı. Çok tatlıymış. E neler yapıyorsunuz?
Aa, neler yaptık? İşte oturma odasını düzenledik biraz. Çiçekler koyduk. Buralarda da var, orada da var, balkonda da var. Yani daha sıcak bir ortam yaratsın diye hepsi Nermin'in fikri.
Ben nasıl başardın? Yani ben senelerdir söylüyorum bu eve bir renk, bir canlılık, bir şey yapalım diye ama...
Bu arada istediğim marka yüzey temizleyiciyi bulamadım. Bugünlük idare edeceksin artık.
Aa yok, önemli değil. Biz Nermin'le sabahtan beridir temizliyoruz.
Tamam. O zaman ben sana kahvaltı hazırlıyorum.
Yo yo, ben aç değilim. Nermin omlet yaptı. Beyaz peynirli ve maydanozlu. Aa, bir de ne vardı içinde?
E, yeşil biber.
Evet evet, yeşil biber. Harikaydı. Biliyor musun, kendi yemek kitabından Nermin'in kendi yazdığı bir yemek kitabı var.
Gerçekten mi?
Hı.
Evet, o mükemmel bir yazar, aynı zamanda mükemmel bir aşçı. Her şeyi tek başına yapabiliyor.
Abartma canım.
Abartmıyorum ki.
Hülya'cığım, eğer sen de açsan senin için de bir şeyler hazırlayabilirim hemen.
Aa, bir dahaki sefere. Ben sabah biraz erken kalktım, bir şeyler atıştırdım. Çünkü Yusuf'un bu sabah biraz ateşi çıktı.
Ve sen hala buradasın. Sen ne biçim patronsun Galip? Ha? Hülya'nın şu anda Yusuf'un yanında olması lazım.
Önemli bir şey değil. Hem annem ilgileniyor Yusuf'la.
Aa, yani e, sen gidebilirsin, ben iyiyim.
Emin misin?
Evet evet, Nermin burada, yani ben iyiyim.
Evet. Hadi sen git canım. Ben de dünyaca ünlü o domates çorbamı yaparım Yusuf için. Galip'le birlikte getiririz sana.
Sahip.
Evet. Ya canım meraklanma, bir şey olsa hemen ararız. Mesela bir robot manken daha kaybolursa.
<gasps> Nermin çok esprili birisi ve böyle bir ton şakası var.
İyi, ben gidiyorum o zaman.
Tamam.
Son kez soruyorum, emin misin?
E, evet canım, biz gayet iyiyiz, öyle değil mi?
Evet evet, biz bayağı iyiyiz hem de.
Tamam. O zaman ben gidiyorum. İzin kullanıyorum.
E hadi sene kızım, hala niye duruyorsun?
Gerçekten gidiyorum.
Görüşürüz.
Peki. Kapıdan çıkıyorum.
Güle güle.
Güle güle.
Hülya çok iyi ve çok güzel bir kız. Çok yetenekli bir kadın. Hem çalışkan, üstelik seni de çok seviyor.
Evet, evet.
Ha,